Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni almış olduğum B M W E kırk altı aracımı tanıtmak için buradayım aslında.
Kendine gelsen biraz daha. Lvbel C beş baba son gaz virajda. Bazen mahallede bazen de plajda. Kafamı ütüledi konuşuyor silahlar. Lamborghini.
Bu videonun asıl konusu aslında böyle sohbet tarzı, kendi aramızda B M W E kırk altı alınır mı? Alırken dikkat edilmesi gereken şeylere ufak tefek değineceğiz aslında. Sohbet havası tarzında bir video olacak. İsterseniz geri kalan detaylara şöyle aracımızın içinden ve dışından başlayarak devam edelim. Şöyle içine doğru ilerleyelim arkadaşlar. Aracımız dıştan siyah renk. Katlanır aynalarımız mevcut. Aracımızın içi deri koltuk. En önemlisi aracımızda sunroofumuz mevcut. Şöyle. Zaten bir B M W'ye biniyorsanız olmazsa olmazı sunroof'tur. Çatal direksiyonumuz mevcut. Şöyle araç telefonumuz mevcut. Tabi daha dolu opsiyonlar da oluyor. Bu konuya aracımızın içinde değineceğim ben sizlere. İsterseniz vakit kaybetmeden aracımızın içine geçip bir sürüş yapalım ve sohbetimize orada devam edelim. Arkadaşlar aracımızı çalıştırıyoruz. Şu katlanan aynamın mesela benim katlanan aynam var. Açtım. Açıldı. Tekrar bir kapatayım, şöyle göstereyim sizlere. Bunu normalde kontaktan da yapabiliyorsunuz. Açıyorum ben tekrar. Aracımı çalıştırıyorum. Böyle detaylı incelememizi aslında bu video tutarsa o zaman yaparız. Daha detaylı bir inceleme çekeriz. Şimdilik şöyle, yani ilk kez B M W alacaklar nelere dikkat etmeli, ondan bahsedelim birazcık. Arkadaşlar öncelikle bir aracımdan bahsedeyim ben. Genel bir bilgi olsun sizlere. Aracım iki bin bir model. üç yirmi benzinli altı silindir çift vanus. M elli iki B yirmi iki motora sahip. M elli dört diyenler de oluyor. Onu ben pek anlamıyorum. Yani herkes farklı bir şey söyleyebiliyor. Konumuza gelelim arkadaşlar. Mesela ben Ankara'da yaşıyorum. Yaklaşık bu araçtan önce, bu aracı almadan önce, yani size abartmıyorum, yirmi tane falan araç gezmişimdir. Bir de Ankara B M W'nin başkenti normalde. Yani burada bulamıyorsanız hiçbir yerde bulamazsınız aslında. Şimdi ne oldu da yirmi tane araç içinden bir araba alamadın diyenler olacaktır. Arkadaşlar size önce ilk söyleyeceğim şey bu arabanın sahibi. Sahibi çok önemli bir etken. Hem arabanın geçmişi konusunda hem arabaya bakması konusunda. Mesela ben şahsen bir alsatçıdan araba almayı tercih etmem. Ha, tabii işini iyi yapan alsatçılar da var ama genelde B M W E kırk altı araçlarına baktığım zaman genelde hep aynı arabalar ilanlarda sürekli dönüp duruyor. Bunu da nereden biliyorum? Yani çok araştırdığım için yıllardır çocukluk hayalim olan bir araba özellikle bu. Arabaların plakalarından artık tanıyabiliyorum. Ha, iş, dediğim gibi işini iyi yapan alsatçılar da var. Hani bakımlarını yaptırıp İşte yapılacak eksiklerini halledip öyle satanlar da var. Onlara bir şey demiyorum. Onlar sözümden dışarı. İşte dediğim gibi arabanın sahibi çok önemli arkadaşlar. Ben, e, polis bir abimizden aldım. Hilmi abi buradan izliyorsa da selam olsun. Sağ olsun, çok yardımcı oldu. Hala da sohbetimiz, muhabbetimiz döner. Şimdi şey demiştim, e, yirmi araçtan niye hiçbir tane alamadın? Mesela anlaştıklarım oluyordu arkadaşlar veya anlaşacaklarım oluyordu. Diyorum ki mesela bu arabayı almadan önce bir önce bir iyi bir B M W ustasına göstermeniz lazım. Direkt götürüp ekspere sokamazsınız. Şu an eksperler bir buçuk liranın altında bir paketleri yok diye düşünüyorum. Tabii ben bu arabayı aldığım zaman bin liranın altında paketler yoktu. Önce bir B M W ustasına göstermeniz lazım. B M W'den iyi anlayan bir ustaya göstermeniz lazım ki kafanızda ona göre bir şeyler şekillensin. İşte arabanın eksikleri neler, nelere dikkat etmelisiniz, neler yapılması gerekiyor. Bunu size usta söyler. İşte diyordum arabayı mesela anlaşacağız, ustaya götürelim diyorum. Mesela diyor ki adam bana, ben de ustanın ayağına araba götürmem, ben şuraya götürmem, ben buraya götürmem, şunu yapmam, bunu yapmam. Böyle bir adamdan araba alamıyorsunuz tabii ki. Yani almanızı da önermem. Temiz araba bulmak çok zor, özellikle B M W. Yani eğer oturup doğru konuşalım, şu an bu araba yirmi iki yirmi üç yaşında, yirmi yaşında neyse. Hani bu arabayı alırken işte ustaya gösterdiğiniz zaman size nelerin yapılması gerektiğini vesaire söyleyecektir. Daha sonrasında da ekspere de sokarsınız. Başımdan öyle bir anı geçti. Sonra bir tanesiyle anlaştık neyse. Götürdük. Şaşmaz'da otoraporun ekspere soktum. Arabada normalde biz değişen vardı. Bel altı boyalıydı. Ama arabayı ekspere bir soktuk. Araba eksperden çıkarken yani ağır işlem görmüş şekilde şey aldı, etiket aldı. Otoraporun dilinde öyle bir şey varmış. Araba podyoya kadar girmiş, yarısına kadar. Bütün airbagleri işlemli, ön kaput çıkma değişen, sol ön çamurluk değişen, bagaj söktak falan filan neyse işte. Öyle de bir eksper param yandı benim açıkçası. Adamla söylüyorum, adam diyor ben karşılamam kardeşim. Neyse ona da hakkımız haram olsun, hiçbir şey demiyorum. Sonra bu araba denk geldi arkadaşlar. Yaklaşık dört ay oldu. Ben bunu aralığın sonunda aldım bu aracı. Şehir dışından aldık. Öyle nasip oldu. Dediği haricinde de hiçbir şey çıkmadı. Ha şunu da söyleyeyim. Aracı aldım alalı, hani alırken ki bildiğim eksikleri neyse onu yaptırdım sadece. Öyle ekstra bir para harcadığım olmadı. Olduysa da çok ufak tefektir. İşte L P G sisteminde ufak tefek kaçak falan vardı. Onları hallettim. Durum böyle arkadaşlar. Şimdi özelliklerinden bahsedecek olursam benim için en önemlisi sunroof olmasıydı. Buna herkes dikkat eder. Tüm B M W binen arkadaşlar dikkat eder. Sunroof'u var. İşte çatal direksiyon olması benim için önemliydi. Katlanır ayna olması benim için önemliydi.
Gönül isterdi ki işte Recaro da olsun. Ama içi bej olduğu için ben buna da okeydim. Ben siyah fazla sevmiyorum aracın içinde. Nedense bana yaşlı bir görünüm andırıyor. Araç telefonumuz var işte. Çalışıyor yine. Altılı C D changer'ımız var bagajda. Onlar, ondan bahsetmedim. Sonradan takılma bir double tape'imiz var. Yine güzel. Dediğim gibi gönül isterdi ki burada mesela Recaro ısıtmalı koltuk olsun. Ama ben bunu çok dert etmedim. Mesela araba çok dolu olup siz de buna dikkat etmenizi öneririm. Mesela illa araba çok dolu olacak diye kendinizi kasmayın. Mesela bazen ilanlarda falan satılıyor Recaro ısıtmalı elektrikli koltuk. Daha sonradan alıp takviye edebilirsiniz, takabilirsiniz. Yani bir özelliği tuttursanız diğer bir özellik olmayabiliyor arkadaşlar. İşte Harman Kardon olabiliyor ses sistemi. Ondan sonra elektrikli makam perde oluyor arkada. Yani kronik sorunlarına gelecek olursak size şimdi motor şanzımandan bahsedeyim. Yani gittiğim araçlarda genel olarak motorunda pek problem olan görmedim. Sağlıklı araçlar oluyor arkadaşlar. Çünkü M elli iki, M elli dört motor bunlar güzel, gerçekten güzel yani. Şimdiki arabalara bile taş çıkarabilecek motorlar. Yeri geliyor yok çok güncel arabalarla kapışabiliyorsunuz yani. üç on altı, üç on sekiz, üç yirmi, üç yirmi beş, üç otuz bu motor seçenekleri de mevcut arkadaşlar. Benim aracım benzinli bir araç. Benzinli tercih etmemin sebebi hem maliyetleri daha uygun oluyor dizele göre, hem de ben eski modelde dizele pek girme taraftarı değilim. Ömrü açısından sanki bana daha kısa gibi geliyor. Hem de bu benzinli tercih etmemin sebebi bu vanus sesini dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şanzıman konusuna gelirsek arkadaşlar, bu araba otomatik bir şanzımana sahip. Yani bu arabalar genel olarak konfor odaklı arabalar olduğu için o zamanlar geneli yüzde yani yetmişi sekseni diyebilirim otomatik üretilmiş araçlar. Bu şanzıman öyle yeni nesil şanzımanlar gibi değil tabii ki. Zaten bu arabanın en çok sorun çıkartan şeylerinden birisi de şanzıman arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yani alırken dikkat etmeniz gereken en önemli şey şanzıman diyebilirim. Ha, alabiliyorsanız manuel vitesten yana kullanın tercihinizi ama onda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Sonradan manuele çevirme araç da çok. Ha şöyle olur. Araba sonradan manuele çevrilmiştir ama düzgün bir şekilde çevrilmiştir. Ruhsata işlenmiştir. Sadece şanzımanı çevrilmemiştir. Diferansiyeli falan filan. Bu bağlantılı parçaları da değiştirildiyse o zaman manuel alınır arkadaşlar. Sonradan manuele çevirme araba da denk geldim. Araba ruhsatta otomatik geçiyor. Onu da nasıl anlıyorsunuz? Mesela araba üç yirmi ise üç yirmi I A yazıyor. üç yirmi I, I benzini demek zaten. Sonundaki A harfi de otomatikten geliyor. Yani otomatik demek. Yani muayenede sıkıntı yaşayabilirsiniz öyle bir araçla. Ona da dikkat edin. Kronik şeylerine gelecek olursak gittiğim bütün E kırk altılarda airbag ışığı yanıyordu arkadaşlar.
Benimkinde de yanıyor. O da mesela illa her bu işareti gördüğünüz zaman da airbagleri patlak demek değildir. Bu e, yolcu koltuğunun altında bir sensör var. Ondan dolayı yanıyor genelde. Veya şoför koltuğundan, neyse. El freni mesela bu E kırk altılarda ve diğer mesela diğer birkaç B M W'de daha gördüm. Tam o kuvvetli değil yani. İlk çekişte böyle tam tutmuyor. Biraz daha çekmeniz lazım. Kronik olarak o var. Başka aklıma gelen, hava akış metreleri genelde bozuk olabiliyor. Ona dikkat edin. Dediğim gibi o videoyu istiyorsanız onu da ilerleyen zamanlarda çekeriz. Onları da gösteririm ben size nasıl test edebilirsiniz, nasıl deneyebilirsiniz. Çok dikkat edelim. Klima kompresörleri şu an çok deli para. Ta benim zamanımda mesela bir tane araca denk gelmiştim. Klima kompresörü hiç yoktu. Bakıyordum mesela beş bin liradan falan başlıyor klima kompresörleri. Bunu açtığınız zaman cayır cayır soğuk üflemesi lazım. Ya temiz bir B M W bulduğunuz zaman tadından yenmez, size öyle söyleyeyim. Hani yok alınmazmış, yok şöyleymiş, yok böylemiş diye bir şey yok arkadaşlar. Güncel olan birçok araca şu an taş çıkartır bu araba, öyle söyleyeyim yani. Ve sokakta geçtiğiniz zaman da yani insanlar kafasını çevirip baktığı oluyor yani, öyle söyleyebilirim. Çünkü hiç yaşını gösteren bir araba değil. Mesela ben bilmesem bu arabanın modelini, hiç bilmiyor olsam hiç demem ki bu arabaya, bu araba nasıl iki bin, iki bin bir model. Zaten doksan sekiz yılında başlıyor. iki bin beş yılına kadar devam ediyor. iki bin beşte E doksan kasaya geçiyor. Mercekli farlarımız falan var. Onları ben size şu an görüntüde görüyorsunuz zaten. Mercekli far olmasına da dikkat ettim. Çünkü mercek bayağı işe yarıyor gerçekten. Yani normal size her zaman her türlü keyif verir. Yakıt konusuna gelecek olursak, yani L P G'de benim şu an şehir içi deneyimlediğim çok böyle aşırı dur kalk falan olduğu zaman iki liraya yakın yakıyor arkadaşlar. O bir gerçek yani, bir buçuk lira falan. Ama uzun yolda gerçekten bir liraya kadar, bir liranın altına kadar bile düşebilirsiniz. Onu ben deneyimledim yani, test ettim kısa sürede olsa. Ama şehir içi gerçekten gazda iki liraya yakın yakıyor. Benzinde deneme fırsatı bulamadım. Onu da deneyeceğim zaten. Arabanın dezavantajları var mı diye soracak olursanız arkadaşlar, otomatik olması yani. Kalkışlarda çok hantal oluyor. Yani iki bin motor olmasına rağmen hem yakıtı fazla yaktırıyor otomatik vites, hem de kalkışlarda bayağı bir hantal. Ama kalktıktan sonra gerçekten çok güzel diyebilirim. Şimdilik aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Size son bir böyle bir şehir içinde bir gazlama yapalım. Ne kadar yapabilirsek. Daha sonrasında da videoyu bitirelim. Ve vitesimiz Triptonik. Şu an sport modunu aldım. Şöyle sağa çektiğim zaman D oluyor. Sola çektiğim zaman sport modunu alıyorum. Daha yüksek devirlerde vites atmaya başlıyor. Ve cidden fark ediyor. Yani şu ses bile yetiyor arkadaşlar size, öyle söyleyebilirim.
Arkadaşlar normal bir ara hızlanmada duyduğunuz ses bu oluyor. Videonun içinde şunu söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Yani bu arabanın ne kadar temizini de alırsanız alın, yine cebinizde bir on beş yirmi bin lira bulundurmanızı tavsiye ederim. Yani dediğim gibi ne kadar iyi bir araç da olursa olsun sonuçta bunu yaşına dikkat etmeniz lazım her türlü şeyde. Yani yaşını göz önüne almanız lazım. Yani sürpriz şeyler ufak da olsa çıkacaktır. Çıkabilir yani, öyle söyleyeyim. Yani bütün ilgi sizin üzerinizde oluyor diyebilirim. Ha tabi biraz narin araba. Hani böyle çukura falan öyle lahır luhur giremiyorsunuz. Benim aracımda coilover var. Konforundan da gayet memnunum. Böyle normal bir araba gibi bununla öyle çukurlara falan lapur lupur giremiyorsunuz. Çünkü bir şey olsa biliyorsunuz canınız <laughs> yanabilir. Ama öyle hani parça konusunda da ben dediğim gibi Ankara'dayım. Ankara'da birçok parçacı var mesela. Yani öyle sanayiye gittiğiniz zaman ustası da bol. Parça konusunda da sıkıntı çekmezsiniz. Yani başka bir şehirde yaşıyor olsanız bile parçasını kargoyla size yolluyorlar. İşte depo markalar var. Ama genelde yan sanayi parçayı kabul eden bir araçlar değil. Ha, yan sanayi var, yan sanayi var. Şimdi kullanacağınız parçaya göre de değişiyor ama genel olarak orijinal parça kullanmaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar bu videodan. Bu tarzda videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya ilgi gelirse geri kalan serilerimizi de çekeriz. Detaylı incelemesini de çekeriz. Hoşçakalın. Bay bay.